İstanbul'un kalabalık, uğultulu sokaklarından uzaklaşıp Büyükada'ya doğru vapura binen insanlar genelde huzur arar. Fayton sesleri, bisiklet zilleri, deniz kokusu ve martı çığlıklarıyla süslenmiş bu ada, gündüzleri masum bir tatil cennetidir. Fakat adanın yükseklerinde, göğe uzanan ağaçların arasında öyle bir yapı vardır ki herkes gözlerini kaçırır. Çünkü ada halkı bilir, o devasa bina karanlığın içinden hala nefes alır. Bu yapı Büyükada Rum Yetimhanesi'dir. Bir zamanlar altı yüzden fazla çocuğun kaldığı Avrupa'nın en büyük ahşap binası. Şimdi ise çürümüş tahtalarıyla, kırık camlarıyla bir hayalet gibi göğe uzanır. Adalıların anlattığına göre geceleri binanın karanlık pencerelerinden ışıklar yanar. Rüzgar yokken kapılar çarpar, hatta çocuk kahkahaları duyulurmuş. Hatta bazı yaşlılar oraya giden dönmez, dönse bile eskisi gibi kalmaz derdi. Bu sözler kuşaktan kuşağa aktarılırken binaya yaklaşan çok az kişi oldu. Ama merak çoğu zaman korkunun önüne geçer. İşte bu hikaye, o merakın bedelini ödeyen bir grup gencin yaşadıklarını anlatır. Adaya yolculuk bin dokuz yüz doksan altı yılının yaz aylarıydı. Üniversite öğrencisi beş arkadaş, İstanbul'un bunaltıcı sıcaklarından kurtulmak için Büyükada'ya günübirlik bir gezi planlamıştı. E, grupta Burak, Merve, Serkan, Elif ve Ayhan vardı. Hepsi farklı bölümlerde okuyan ama aynı kampüste tanışıp dost olan gençlerdi. Sabahın erken saatlerinde vapura bindiklerinde içlerinde çocukça bir heyecan vardı. Burak, grubun en enerjik olanı, sürekli şakalar yapıyordu. Merve fotoğraf makinesini boynuna asmış, manzarayı çekmekle meşguldü. Serkan biraz içine kapanıktı, daha çok dinleyen tarafta olurdu. Ayhan ise grubun mantıklısıydı, genelde çılgın fikirleri frenlemeye çalışırdı. Elif ise sessizdi, vapur kalkmadan önce gözlerini kapatıp dua eder gibi denize bakmıştı. Vapur dalgaları yararak ilerlerken martılar peşlerinden uçuyordu. Yolculuk kısa sürdü fakat Elif'in içindeki huzursuzluk dakikalar geçtikçe artıyordu. Çünkü çocukken dedesinden defalarca Büyükada'daki yetimhane hakkında korkunç hikayeler dinlemişti. Dedesinin sözleri hala kulağında çınlıyordu. Oraya sakın gitme kızım. O binanın duvarları çocukların gözyaşını içine çekmiştir. Gece vakti adını fısıldasan seni çağırırlar. Elif bu sözleri arkadaşlarına hiç anlatmamıştı. Onları ürkütmek istemiyordu. Ama içten içe hissediyordu. E bu gezi sandıkları kadar sıradan geçmeyecekti. Adadaki ilk gün adada indiklerinde fayton sesleri, bisiklet kiralamak isteyenlerin bağırışları ve denizden gelen iyot kokusu onları karşıladı. Gün boyunca bisiklet turu yaptılar, Aya Yorgi tepesine çıktılar, sahilde dondurma yediler. Hepsi neşeli, keyifliydi.
Güneş batarken sahildeki kafelerden birinde oturuyorlardı. İşte tam o sırada yan masada oturan yaşlı bir kadın gençlerin konuşmalarını duydu. "Bırakın, abi şu yetimhaneye gidelim mi, gece macera olur." Sözleri kadını ürküttü. Kadın başını çevirip onlara baktı. Gözleri yılların yükünü taşır gibiydi. "Evlatlar, oraya gitmeyin," dedi titrek sesiyle. "O bina lanetlidir. Geceleri içeriden gelen sesleri duymadınız mı hiç? Çocukların ağlayışı, koşuşu." Gidenler geri dönmedi. Merve gülümseyip kibarca teşekkür etti. Ama Burak kahkaha attı. "Teyzeciğim, o eski hurda bina mı bizi yiyecek? Biz korku filmi izleyip büyüdük. Hem video çekelim, arkadaşlara gösteririz." Kadın başını iki yana salladı, gözlerini Elif'e dikti. "Sen biliyorsun kızım, senin kalbin söylüyor sana. Gitmeyin." Elif'in yüzü bembeyaz kesildi. Arkadaşları bunu fark etti ama konuyu kapattılar. O gece planları değişti. Normalde sabah döneceklerdi ama Burak'ın ısrarıyla adada kalıp gece yarısı yetimhaneye gitmeye karar verdiler. Ayhan itiraz etti. "Saçmalamayın. Orası harabe. Çökerse altında kalırız." Ama Burak ikna ediciydi. "Bir saat takılır çıkarız. Hem efsanelerin ne kadar boş olduğunu görürüz." Sonunda Elif hariç herkes kabul etti. Elif istemiyordu ama arkadaşlarını yalnız bırakmak da istemedi. İçinde tarifsiz bir korku vardı. Yetimhaneye yolculuk gece yarısına yakın, ellerinde fenerlerle İsa tepesine tırmanmaya başladılar. Yol sessizdi. Sadece cırcır böceklerinin sesi duyuluyordu. Ay ışığı ağaçların arasından süzülüyor, gölgeler uzayıp kısalıyordu. Ve sonunda devasa bina karşılarına çıktı. Karanlıkta daha da ürkütücü görünüyordu. Beş katlı, yüzlerce penceresi olan dev bir yapı, çürüyen ahşapları, kırık camları, rüzgarda sallanan kapılarıyla koca bir hayalet gibiydi. Merve fısıldadı. "Burası, hem düşündüğümden çok daha korkunç." Burak kahkaha attı ama sesi yankılanınca kendi bile ürktü. Elif'in kalbi hızla atıyordu. O anda dedesinin sesi yeniden zihninde yankılandı. "Çocukların gözleri seni bulur." Kapıyı zorladılar, gıcırdayarak açıldı. İçeriden ağır bir rutubet kokusu geldi. Fenerlerini kaldırdıklarında uzun bir koridor gördüler. Yerler toz içinde, duvarlarda çatlaklar vardı. Rüzgar yoktu ama kapılar hafifçe sallanıyordu. İlk fısıltılar içeri girdiklerinde ayak sesleri binanın boşluğunda yankılandı. Her adımda tahtalar gıcırdıyordu. E Merve fotoğraf çekmeye başladı. Hem Serkan sessizdi. Sürekli arkasına bakıyordu. İlk anlarda sıradan bir keşif gibiydi. Ama sonra çok ince bir fısıltı duyuldu. Çocuk sesi gibiydi. "Buradayız."
Hepsi birbirine baktı. Ayhan homurdandı. Kesin rüzgarın sesidir ama Elif biliyordu. O ses rüzgar olamazdı. Fenerini çevirdi ama kimseyi göremedi. En kalbi sıkışıyordu. Bir üst kata çıktıklarında yerde eski bir tahta oyuncak at buldular. En toz içindeydi ama neredeyse sağlam görünüyordu. Merve eğilip fotoğrafını çekti. Tam o anda odanın kapısı kendi kendine kapandı. Tok bir ses yankılandı. Fener ışıkları titredi ve sonra munt, kahkahalar, çocuk kahkahaları her yandan geliyordu. Burak bile artık gülmüyordu. "Kim var orada?" diye bağırdı. Ama cevap yoktu. Sadece koşan çocuk ayak sesleri, Elif'in gözleri doldu. Artık emindi, bu bina yaşıyordu. Yatakhane odası, koridorun sonunda büyük bir yatakhane odasına girdiler. İçinde onlarca eski ranza hala duruyordu. Çarşaflar sararmış, tahtalar kırılmıştı. Odanın bir köşesinde ise sıra dışı bir şey vardı. Yerde daire şeklinde dizilmiş taşlar, ortasında yanmış mumların kalıntıları. Ayhan fısıldadı. Biri burada ayin yapmış. Tam o anda Serkan çığlık attı. Hep birlikte döndüler. Serkan ellerini boğazına götürmüş, nefessiz kalmış gibiydi. Gözleri yuvalarından fırlıyor, vücudu kasılıyordu. Merve çığlık çığlığa kapıya koştu. Ama kapı açılmadı, kilitlenmişti. Burak kapıyı tekmelemeye başladı. Elif, çaresizlik içinde yere düşen oyuncak atı gördü. Titreyen elleriyle onu kavradı ve köşedeki taş dairenin dışına fırlattı. O an her şey sustu. Serkan yere yığıldı, kapı gıcırdayarak açıldı. Hepsi nefes nefese dışarı fırladı. Ama Serkan kıpırdamıyordu. Serkan'ın cansız bedeni yerde yatıyordu. Fenerlerin zayıf ışığında yüzü bembeyaz görünüyordu. Arkadaşları panikle başına toplandı. Burak göğsüne bastırıyor, nefes aldırmaya çalışıyordu ama nafileydi. Hayır. "Hayır, nefes almıyor!" diye haykırdı Burak. Merve çığlık çığlığa ağlamaya başladı. Ayhan'ın dudakları titredi. Elif ise sessizdi. Gözlerini kapatmış, içinde boğazını delen bir fısıltıyı duyuyordu. Bizden biri oldu. Kaçış çabası arkadaşlarını orada bırakmak istemeseler de panik içinde aşağıya doğru koşmaya başladılar. Koridorlarda adımlarını hızlandırdıkça arkalarından gelen ayak seslerini duyuyorlardı. Yani sanki yüzlerce çocuk aynı anda koşuyordu. Merve bayılacak gibiydi. "Ne oluyor Burak?" "Buradan çıkmamız lazım!" diye bağırdı. Kapıya yaklaştıklarında girişteki kapının kapanmış olduğunu gördüler. Burak var gücüyle çekti, tekmeledi ama kapı açılmadı. Ardından binanın içinden bir uğultu yükseldi. Rüzgar yoktu ama tüm pencereler aynı anda gıcırdayarak açıldı, kapandı. Çocuk kahkahaları ve ağlamaları birbirine karıştı.
Elif arkadaşlarının omzunu tuttu. "Bizi bırakmayacaklar," dedi kısık bir sesle. "Onlar burada kalmamızı istiyor." Portreler ve gözler binanın içine, daha derinlere kaçmak zorunda kaldılar. En rastgele bir odaya girdiler. Oda büyük bir yemek salonu gibiydi. Uzun masalar, kırık sandalyeler ve duvarlarda eski portreler vardı. Portrelerde papazlar, hemşireler, siyah beyaz fotoğraflar gibi duran yüzler asılıydı. Ama fener ışığı duvarlara vurduğunda portrelerdeki gözlerin kıpırdadığını gördüler. Hem tablolardaki gözler canlıymış gibi onlara bakıyordu. Merve çığlık atarak gözlerini kapattı. Ayhan hıçkırarak dua etmeye başladı. Burak öfkeyle bağırdı. "Yeter lan! Kimse yoksa bile ben bu oyunu bozarım." Masalardan birini devirdi, portrelerden birine taş fırlattı. Cam paramparça oldu. Ama o anda odanın her yerinden çocuk çığlıkları yükseldi. Duvarlar yankılandı ve kırılan portrenin arkasından simsiyah gözlere sahip küçük bir çocuk yüzü belirdi. Elif geriye doğru sendeledi. Bu çocuk gerçek değildi. Ya da artık gerçekliğin sınırlarını aşıyorlardı. Ranzaların arasında kaçmaya devam ettiler. Yine yatakhanelerden birine sığındılar. Bu odada ranzalar hala sağlam gibiydi. Ama odanın içine girdiklerinde ranzaların altında, üstünde ve aralarında gölgeler hareket etmeye başladı. Küçük ayak sesleri, çıplak ayakların tahtaya çarpışı odada yankılandı. Burak feneri tutarken elleri titriyordu. Hem fenerin ışığı ranzaların altına vurduğunda küçücük gözler ona bakıyordu. En az on, belki yirmi çift göz. Ayhan dizlerinin üzerine çöktü. "Allah'ım bizi koru," diye mırıldandı. Ama o anda gölgeler hızla üzerlerine yürüdü. Merve çığlık attı, Burak feneri düşürdü. Ortalık karanlığa gömüldü ve karanlığın içinden ince parmakların küçük ellerin bedenlerine dokunduğunu hissettiler. Elif'in gözlerinden yaşlar süzülüyordu. "Bizi bırakın, lütfen," diye fısıldadı. Karanlığın içinden bir ses geldi. "Bizden biri olun, sonsuza kadar bizimle kalın." Merve'nin kayboluşu tam o sırada Merve'nin çığlığı diğerlerinden ayrıldı. İnce, kesik bir çığlık. Arkadaşları ellerini uzattı ama tutamadılar. Merve'nin bedeni bir gölge tarafından sürüklenir gibi odanın derinliklerine kaydı. "Merve!" diye bağırdı Burak. Sesini yankılar yuttu. Feneri tekrar bulup yaktıklarında Merve ortada yoktu. Sanki hiç olmamış gibi. Sadece yerde düşmüş fotoğraf makinesi vardı. Burak onu aldı. Elleri titriyordu. Makinenin içindeki film daha sonra gerçeği ortaya çıkaracaktı. Ama o an tek düşündükleri şey buradan kurtulmak. Laneti hatırlamak. Elif'in aklına dedesinin sözleri geldi. Çocukken ona anlatmıştı.
Orada kalan çocuklar bir gecede kayboldu. Ruhları binaya hapsoldu. Kim oraya girerse onların dünyasına çekilir. Onları kurtaramazsın, onlar seni alır, şimdi anlıyordu. Hem Serkan ve Merve artık onlardandı. Sıra diğerlerinde olacaktı. Elif arkadaşlarına döndü. Buradan çıkamayız. Bina bizi seçti. Ayhan çaresizlik içinde başını salladı. Hayır, kurtulmalıyız. Mutlaka bir yolu vardır. Son çıkış denemesi yeniden aşağıya, ana kapıya yöneldiler. Bu kez kapı aralıktı. Nefes nefese koşup kapıyı zorladılar. Tam çıkacaklarken kapının arkasında gölgelerin içinde Merve belirdi ama bu Merve değildi. Yüzü bembeyaz, gözleri simsiyah olmuştu. Dudaklarından ince bir gülümseme yayılıyordu. "Bizi bırakmayın," dedi fısıltıyla. Burak'ın eli havada kaldı. Ama gözleri doldu. Ama Elif onu itti. O Merve değil. Sakın yaklaşma. Kapı birden çarptı, gürültüyle kapandı. İçeride yeniden karanlığa gömüldüler. Burak'ın çöküşü Burak, öfke ve çaresizlikle binanın içine haykırdı. Ne istiyorsunuz bizden? Neden bırakmıyorsunuz? Cevap gecikmedi. Binanın dört bir yanında aynı anda yankılanan yüzlerce çocuk sesi. Bizden biri olun. Bizden biri olun. O anda Burak göğsünü tutarak yere çöktü. Sanki görünmez eller kalbini sıkıyordu. Çığlık attı, titredi ve hareketsiz kaldı. Ayhan ve Elif'in gözleri doldu. Birkaç dakika içinde üç arkadaşlarını kaybetmişlerdi. Elif, Ayhan'ın kolunu tuttu. Buradan çıkmamız gerek. Şimdi çıkmazsak e biz de onlara katılırız. Son koridor ikisi son kez binanın içinde koştular. Koridorlar sonsuzmuş gibi uzuyordu. Her kapıdan fısıltılar geliyor, gölgeler üzerlerine doğru kayıyordu. Sonunda bir pencere gördüler. Ahşap çerçevesi çürümüştü ama dışarı açılıyordu. Ayhan pencereyi kırdı, dışarıya atladı. Elif tam peşinden atlarken arkasında ince bir ses duydu. Gitme. E döndüğünde karanlığın içinde onlarca çocuk yüzü ona bakıyordu. Gözleri boş, yüzleri soluktu. Ama içlerinde küçük bir kız vardı. Siyah saçlı, beyaz elbiseli. Elif'in gözlerinin içine baktı. Elif'in kalbi sıkıştı. O kıza doğru bir adım attı. Kız elini uzatmıştı. Ama tam o anda Ayhan dışarıdan bağırdı. Elif, atla! Elif bir an tereddüt etti. Ama sonra gözlerini kapatıp pencereden dışarıya atladı. Sonuç Ayhan ve Elif kendilerini binanın dışında buldular. Ay ışığı tepeden vuruyordu. İkisi de nefes nefeseydi. Arkalarına baktıklarında bina sessizdi. Hiçbir ses yoktu ama Elif pencerenin birinde o küçük kızı gördü. Gülümsüyordu. Elinde bir oyuncak at vardı. Elif'in gözlerinden yaş süzüldü. Arkadaşlarının çığlıkları kulaklarında hala yankılanıyordu.
Yıllar sonra Elif, o geceden sonra bir daha Büyükada'ya gitmedi. Yaşadıklarını kimseye anlatmadı. Ayhan'la da yolları ayrıldı. Ama yıllar sonra bir televizyon programında Rum Yetimhanesi hakkında bir belgesel izlerken ekranda o eski yatakhane odası gösterildi. Ve kameranın odaklandığı bir pencerede Merve'nin yüzünü gördü. Arkasında Burak ve Serkan da vardı. O gece Elif kabusla uyandı. Rüyasında binanın karanlık koridorlarında koşuyor ama her kapının ardında arkadaşlarının boş gözleriyle karşılaşıyordu. Sabah uyandığında odasının köşesinde bir şey vardı. Küçük, tahta bir oyuncak at. Kapanış bugün hala Büyükada Rum Yetimhanesi orada duruyor. Dünyanın en büyük ahşap binalarından biri çürümeye terk edilmiş halde. Geceleri oraya yaklaşanlar içinden gelen çocuk seslerini duyduklarını söyler. Belki bu sadece bir efsane. Belki de kaybolan çocukların ruhları hala oradadır ama unutmayın. Eğer bir gün Büyükada'ya yolunuz düşerse gece vakti İsa Tepesi'ne çıkmayın. Yani çünkü o çocuklar hala yeni arkadaşlarını bekliyor.